Çalışanlardan kesinti peşinde koşan hükümet Emrullah Turanlı için vergi affını görüşüyor. Bu kez miktar dört yüz milyon Türk lirası ile sekiz yüz milyon Türk lirası arasında. İnşaat Mühendisleri Odası yaptığı duyuruyla deprem riskli binalar konusunda nihai listeyi taraflara ileterek üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirdiklerini açıklarken özellikle okullarla ilgili esas sıkıntının kaynak sorunu olduğu, meselenin gönüllülük esasıyla çözülemeyeceğini belirtiyor. Başbakan Üstel, Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde ve zirve toplantısında ortaya konulan dayanışma iradesini selamladığını belirtti. Türk devletleri ile birlikte aynı yolu yürümekten büyük mutluluk ve onur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum dedi. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin Ankara'daki Türk Devletleri Teşkilatı olağanüstü zirve toplantısında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının yer almasından dolayı rahatsızlığını Macaristan'a ileteceği ve Budapeşte'den izahat isteyeceği kaydedildi. Gazimağusa Belediyesi Tenis Kulübü oyuncusu Bekir Devran Esendağlı on iki yaş Development Championship iki bin yirmi üçte şampiyon olarak kapalı tenis Europe kazanan ilk Kıbrıslı Türk tenisçi olmayı başardı.